Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile oynuyoruz. Ben zaten girmiştim daha önce, bağlantı zamanı. Kardeşim modemin dibindeyiz, nasıl ya? Arkadaşlar az önce aynı uygulamayla ya video çektim. Yanlışlıkla ses erişimine hayır demişim. Aslında yüz üç geldim. yüz dört gen oldum. Arkadaşlar şimdi hmm, beş şey yaptım, beş seviye arttırdım. Tam gel bakalım, bilgiler dedim. Bir dakika arkadaşlar. Bir taş attım pencereye, tık dedi, anası çıktı, kızım evde yok dedi. Anası çıktı, kızım evde yok dedi. Bir taş attım pencereye. Neyse. Ve doksan yedi Allah'ım inşallah yüz beş gen Allah'ım inşallah yüz beş gen Allah'ım. Bismillah, Allah'ım inşallah yüz beş. Hadi be yüz beş gen. Hadi. yüz dört gen. Haydi söyle. Neyse. Evet arkadaşlar. Görevlere geliyoruz. Hemen şöyle şunları alayım. Maç yapalım. Sonra bir maç yapalım. on bin jeton. on bin jetona gerek yok. Şimdi birliklere gelelim kim? Arkadaşlar ligimizin adı ee, arkadaşlar aramızdaki en düşük genlik kardeş Galatasaray. Şurada görüyorsunuz. Şurada Galatasaray. En yüksek genli şu Paris Kralı ve Beşiktaş delisi. Orta genli şu Neymar. Ama en düşük genli gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi Galatasaray. Ee, profillerini yani profillerini derken şey hmm, ilk on birini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi onunki böyle Paris Klanlı. Adı Yiğit bu arada. Arkadaşımın adı. Bu Galatasaray'ın adı da Güney. doksan sekiz gen seksen iki kim ya? Güzel. Fazla güzel değil mesela. Wright Wright oraya uygun mu bilmiyorum tam olarak ama Pepe kaç yani neredeyse bir ay oldu diyebilirim size. Hala yükseltmemiş. Pepe bende yüzük. Bir de Mehmet Efe yani Neymar Mehmet Efe. Onun profiline bakalım. İlk on birine yani. doksan dokuz gen Neymar Junior Neymar çıkarmış herhalde. Pepe'yi nereye koydun ya? Sağ orta sağ. Kanka Mehmet Efe ben olsam şu zeka var ya onu Pepe ile değiştirdim. Avi, A, Pepe ile de Avila'nın yerini değiştirelim yani. Akıllılık yap birazcık, akıllılık. Belki de yüzgen olacaktı. Şimdi maç yapalım arkadaşlar. Lig turunda. Karma serüvenlerine girdi ya. Üf. Ya ben niye uğraşıyorum ki? Gir şuraya. Tamam tamam. Ha gir şuraya. Gir lig turuna tıkla olsun bitsin yani ya. Arkadaşlar kırk sekiz lig turu puanla doksan dörtlük adam var. Onu satıp coins katmayı düş kasmayı düşünüyorum. Katmayı düşünüyorum diyorum. Pepe, Pepe verdi Demirovic. Demirovic. Ah be kankam ya. Kızılcık serbesti mi? Evet. Tek attım. Kızılcık şerbeti yar, kızılcık şerbeti. yetmiş beş, yetmiş. Arkadaşlar buna direkt otomatik oynayacağım ya. Yorgunum zaten. Az önce otuz yani yarım saatlik bir video çektik. Çektim yani tek başıma. Yorgunum yüzden yani. Kötü oynuyorum diye değil. İsterseniz bir tane gol atayım. Sonradan otomatiğe geçelim. yetmişlik adam zaten kolay.
Doğru gel oradan. Aç ortaya. Vur kafayı. Tamam, otomatikte kalsın da. Dakika altmış iki, gol altmış iki. Gördüğünüz gibi yani gol atıyorum. Yani kötü oynuyorum diye bir şey yok. Yorgunum zaten, saatte on ikide video çekiyorum. Uykum var.
Özür diledi mi?
Bu benim ilk videom bu arada. İnşallah kanala abone olup like atarsınız.
Birlikte gittiniz sandım.
Demirovic. Ya şey. Ben bok şey yapamıyorum şu. Neyse korner. Kullan korneri içeri. İçeride kimse yok. Hayır ya, taç. Edward koşsaydım yetişirdim.
Yok istemiyor benim için. Bir şey mi oldu? Yüzünde gülen. Olmadı. Ha, iyi bari. Yorgun herhalde. Ne bileyim bir odasındadır herhalde. Kızın odasını açıklaması gerekiyor mu? Yok küfür bir kız bu mu? Bence bize tavır yapıyor. Kız durup dururken neden bize tavır yapsın?
<sighs>
Ablacığım durduk yere değil. Kız
Burada benim hakkım da var. Otomatikteyken ben basmıştım. yüz birlik Beckham. Arkadaşlar bu arada maçtan yani maçtan sonra kadromu da göstereceğim. Bu bütün antrenmanları, maçları tamamladıktan sonra kadromu da göstereceğim. Beckham. Beckham Edward'a verdi. Robert verdi. Plata. Plata açtı ortayı. Beckham ya. Hmm. Arkadaşlar iki golü Beckham attı. Bir de Edward atmaz mı? Edward da atar. Arkadaşlar ben şey fazla da bölmek istemiyorum ama sadece bunu anlatmak istiyorum.
Ee, ben doksan dokuzu Gullit alacaktım. Oynayanlar bilir. U V L'de falan maç yapıyorsunuz. üçe gelmiştim. Tam maçların yarım saat geç, geçecekti. Yarım saat geçti. Saatimde dakika tutuyordum. Yarım saat geçti. Etkinlik yok. Bir baktım etkinlik yok. Maçları o yap, maçları yaptıktan sonra Gullit'i alacaktım zaten direkt. Orta sahaydı Gullit, zaten bil, bilenler bilir. Alamadım. Ama Gullit şeyde vardır ya, pazarda satılık vardır. Evet, alalım hemen. otuz yedi oldu. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. on bir puan daha toplamam lazım. on bir puan daha toplayınca tam kırk sekiz yapıyor. Arkadaşlar, bugün ne öğrendim biliyor musun? Biliyor musunuz? Yiğit diye bir tane arkadaşım var. Zaten söyledim, Paris kralıydı o da. Juventus.
Sunduğu Kızılcık Şerbeti devam.
Ee, bir gün e, Ömer diye bir tane benim arkadaşım var. Onlar top oynarken top caddeye kaçmış. Ömer de, yani Ömer arkadaşım benim. Giderken araba mı ne geçiyormuş? Ya arabaya, yani caminin oraya kaçmış. Caminin avlusuna. Ee, Yiğit de e, kapıyı kapatırken Paris Kralı e, FIFA'da kağıtlarıyla şey yapacağım. Paris Kralı e, kapatırken kapıyı Ömer'in kafasına gelmiş. Ömer oynamadığı için Ömer diyeceğim. Kafasına gelmiş. Tam da araba geçerken ayağını ayağının üstünden geçmiş. Bir kemiği de azıcık gözüküyormuş. O Ömer denen çocuk da arkadaşım da ağlıyormuş. Yiğit abi beni kurtar. Üzüldüm yani. Yani gerçekten sallamıyor. Plat'a gidip oradan orta aç. Lütfen. Barcelona'ya mı gidiyor? Çek bir rövaşatayı. Eze. Ona onlarda da award var arkadaşlar. Bakın mesela. Bakın onlarda da award var. Bakın award var onlarda.
Bakın ev var. Ev var burada. Ama ben o kadar deli miyim? Robert dene buradan. Televizyon sesini duyuyorsanız özür dilerim. Annem izliyor da. Ee, çok özür dilerim. Robert. Ya hep uzaktan deniyoruz. Aşırtma deneyeceğim. Kaleci kurtaramayacak. Aşırtma deneyeceğim. Kimle denesem Özcan'la deneyeceğim. Salih Özcan. Türk olduğu için aşırtma olmadı da gol oldu. Aşırtma değil ama gol oldu en az. Salih Özcan atıyordu. Gitti ve gol attı.
Bilekliğin ne kadar güzel, yeni mi oldu? Almadım, değiştirdim. Artık kullanmadığım takılarımı Blue Diamond'a götürdüm. Yepyeni ışıl ışıl.
Gözüm kapalı oynuyorum arkadaşlar. Yemin ederim gözüm kapalı oynuyorum. Pepe gol. Arkadaşlar yemin ederim ki gözüm kapalı oynadım orada, bakın yemin ederim. Ve gol. Yalan falan söylüyor derseniz de bana ne. Abi kandırdın kaleciyi aman ey kaşlar. Bakın yine kandıracağım. Kandırmadım bu sefer, direkt gole gitti. Dakika doksan. Dakika doksan olmasaydı Galatasaray gibi yedi gol atmayı planlayacaktım.
Beraber söyleyeceğiz. Diyorsun ya.
Ama dakika doksan. üç gol atabildik. Beşiktaş.
Sen işini bıraktın mı?
Bebelak. Dakika doksan. Beşiktaş üç sıfır. Takımın adını bilmiyorum ama Beşiktaş üç sıfır yeniyordu. Arkadaşlar en sonunda Manchester City ile yapıyoruz. En son Manchester City ile yapıyoruz maçımızı.
Başındayım.
Arkadaşlar falsoyu izleyin. Pepe.
Sahneden çıkarmışsınız
Arkadaş falsoyu gördünüz mü bak. Falsoyu gördünüz mü?
Yine de geliyor, bize yardım ediyor.
Bakın falso falsolar yani.
Yarın
doksana mı gidiyor?
Doktor Boye Kolajen'in sunduğu Kızılcık Şerbeti devam ediyor.
Bugün sabah benim küçük kızın okuluna gittim.
Ee?
Seninle kaynaşma buluşması yapacağımızı söyledim.
bin beş yüz puan.
Okul çıkışına gider, onu da güzelce alır şöyle bir yemeğe gideriz, tamam mı hayatım?
Olur, güzel olur. Ay Kayhan,
Arkadaşlar bakın falsoyu görüyor musunuz? Bakın.
Tabii ki düğündeki gibi kapalı olacaksın hayatım.
Yalnız aşkitom yani ben her zaman öyle yaşayamam ki.
Abi.
En azından sadece düğünde
Hayır, iki bin puan yapacakmışız. Arkadaşlar bakın hemen yapıyorum size iki bin puan.
Ben bu riski göze alamam.
Hemen cicik yapıyorum. Hemen cicik.
E o zaman dışarı çıkıp kapalı tarz bir şeyler yapmak lazım olacak değil mi?
Bakın hemen yapıyorum. Hemen.
Yani ne demek istiyorsun?
Yani?
Ay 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 love like.
Yani.
Ama ben yine falso klasik doksana asmayı deneyeceğim.
Ay sağ ol aşkım. Ay hiç öyle isteme Kayhan.
Olmuyor.
İkimiz için yapıyorum bunu biliyorsun.
Alo.
Hayır. Arkadaşlar çok çok pardon. Çok pardon. Çıktım yanlışlıkla oyundan.
Oo Ömer Beyciğim, nasılsınız?
Çok pardon.
Ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Vururken çıktım.
Hamdolsun iyiyim yalnız yıllardır.
doksana ve doksana. Bir de bu doksana.
Fatih Bey bahsetti, abim de söyledi. Sanırım otel işiyle ilgili bizimle görüşmek istiyormuş.
Yapıyorum bu işi.
Buyurun gelin.
iki bin puan yapacaktık. Haydi bismillah, inşallah iki bin olur.
Ne zaman geleyim? Hemen geleyim mi?
bin sekiz yüz yetmiş beş.
Pek bir ihtiyacım var.
Haydi bismillah.
Asistanım size konumu atar. Karaköy yakınlarındayız. Tamam Ömer Beyciğim, görüşmek üzere o zaman.
Birisi mi arıyor?
Görüşürüz.
Arkadaşlar kasıyor.
İyi günler efendim, hoşça kalın.
Birisi arıyor diyecektim de kastı.
Benim şu herifle buluşmam lazım hocam.
İnternetten dolayı herhalde.
Vallahi amca teşekkür ederim.
Çok kastı.
Önemli değil Fatih. Kusura bakma atlamışım.
Evet çocuklar, şimdi bu proje için ikişerli gruplara ayrılacağız.
Ve Manchester City.
Seda ve Mert, Yasemin ve Tülay, Çimen ve Ertan.
Ve Bismillah dedik. Bastık tuşumuza. Oynuyoruz Manchester City ile.
Lütfen arkadaşımızla aynı grupta yer alamam. Bu anlattığım projenin hazırlığı bir Ben bir ay olmadan eminim olamam.
Yani yani yani.
Ben bayılıyorum ya sanki seninle aynı ortamda bulunmaya. Bayıldım ha. Hoca nasıl yaptı?
Manchester City tehlikeli. Haaland falan var mı? İlla ki vardır Haaland. Haaland, Foden, o De Bruyne falan.
Yine saldırıyor.
Hadi bakayım. Otomatik almıyorum arkadaşlar. Zaten otomatik olunca sarıya döner.
Sessiz biraz.
Otomatik olunca sarıya döner. Ama otomatiği almıyorum. Fone ama otomatik olunca sarıya döner. Kaleye bir deneme. Ederson. Kalede Ederson var. Eski kalecim. Ederson'u çıkardım. Arkadaşlar bakın. Kaleci değişikliklerimi söyleyeyim mi? FIFA iki bin yani gün, bu güncelleme gelmeden önce D G vardı. seksen dörtlük seksen beşlik yaptım. İlk D G'ya, sonra Ederson, Ortega, ee, Ortega, bir de şimdiki kalecim yani doksan sekizlik. Hadi bakalım atabilecek misiniz? Ben bunu da söylüyorum. Hadi bakalım atabilecek misiniz? Bakın. Böyle gidiyorum. Offside mı? Penaltı dersin.
Kulübüne başlayacağım.
Yok. Haaland'a vereceğim.
E, kendi istekleri
Arkadaşlar kaleciyle gol atmaya gidiyorum. Haydi bismillah, benim kaleciyle daha önce gollerim var D G'ye falan.
Burada ihtimal yer de detay etmeden evde biraz şımarık yapabilir.
Hayır ya, kale boş, kale boş. Lütfen atmayın. Tamam inşallah gol olmaz. Zaten buradan vurduğu zaman direkt gol. Aa, boş kaleye atamadı. Hayır, boş kaleye atamadı. Seni çarpmıyor kanki. Uy, çok klas aldı Robert. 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 Her neyse arkadaşlar, çok konuştum, susuyorum. Siz sadece maçı izleyin. Sadece.
Mekanla çimen birlikte
Çok soğukkanlıyım. Çok soğukkanlısın ne vardı abi.
Tamam, anlaştık.
Tamam peki haber vereceğim.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Allah bismillah bismillah inşallah.
Sadece böyle
Olsun.
Atamıyor. Göz kaleye nasıl atamıyorsa.
Ne oldu? Öyle ya da böyle öğrenecekti işte. Ne yapacak? Yine mi boşayacak? Yazdıysa bozsun. Üzülme artık. Bir iki güne de barışırsınız. Biliyorum, okula gidecekler. Olur. Sen şimdi hazırlan. Ben sana programı getiririm. Yarın çıkıp evde olursun. Hadi anneciğim. Allah seni
Beckham.
Senden de razı olsun anne.
Three. Özcan karışık Bitti zaten. Manchester City Barcelona'yı da yenmiştik zaten. bir sıfır ama.
Karşı Defne'ye motor yapmış.
Yapma ya.
Ama ben de şimdi ben planımı destekleyip üstüne gireceğim. Yeni gelin hanım olmuşlar.
Ve kazandık.
Masraflar bebek çalışmalarımız olumsuz biliyorsun.
Kızım siz de şey yapsanıza. Tüp bebek falan denesenize.
kırk dokuz arkadaşlar, kırk dokuz.
Sır sınırlar.
Şimdi arkadaşlar ödüller dedik. Ve buradan seçkin oyuncu kaç? yirmi beş. Altın oyuncu kaç? on. Mesela ben bunu on versem otuz dokuz olacak.
Gözüne girmeye çalış.
O yüzden alsam mı ya onu arkadaşlar?
Bir de Mustafa için bir şey yaparsan
Openda santrafor Almanyalı.
yeni gelin de bir köşesinde oturur.
Sol bek alıp bunu satsam. Yok arkadaşlar, ben bunu alıyorum direkt.
Zaten bunu düşünmelisin.
Yola git. Hadi be, yola git. Yola git.
Hadi
Yola bile. Tam bir milyon iki yüz lira arkadaşlar. bir milyon iki yüz. Hemen bunu satıyoruz. Alamışlar satır. Alamışlar satır yani. Direkt arkadaşlar bunu satıyoruz. Sonra coins'imizi kasıyoruz. Arkadaşlar bakın. Bunları hiç kimse almıyor. Buradakilerin hiç kimseyi almıyor. Şimdi oyuncularım dedik. Oyuncularım direkt buradan Openda. Bir dakika, Openda'yı ben Openda yok, çok genime düşür. Openda'yı kullansam çok genime düşür. Direkt giriyoruz buraya, oyuncularım diyoruz.
Ne kızım?
Openda'yı satıyoruz. Aç dedik. Ve hayırlı olsun. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kesinlikle satılması lazım. Ve bence Openda satılacak mesela. Ben Openda yazsam mı şuraya? Openda çıkar mı? Merak ediyorum. Openda. Open. Openda. Bismillah, bakalım çıkıyor mu? Bence çıkacak. Oyuncu bulunamadı diyecek. Oyuncu bulunamadı diyor mu? Bence diyecek. Net diyecek. İmkanı var diyecek. Openda çıkıyormuş.
Çok şükür ben de iyiyim.
Arkadaşlar ben şu an
Bunlar size. Yani sana.
arkadaşlar geçerli fiyat bin yüz bin yüz kırk, yani bin yüz kırk derken bir, bir milyon yüz kırk ama burada bin iki yüz yazıyor. Ben mesela istesem yap, alabilirim ama almayacağım.
Aleykümselam. Geçmiş olsun.
Şu an arkadaşlar bu benim, bir dakika. Emirlerimden çıkarırsam ben. Her neyse çıkarmışım arkadaşlar. Bunlar da kimse almıyor arkadaşlar ya. Hani yani yani. Kaç dakika oldu arkadaşlar? yirmi altı dakika.
Afiyet olsun.
Ve arkadaşlar ben burada Mbappe. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlar. yirmi altı dakika oldu zaten. Ben burada e, durduruyorum videoyu. Bir dahaki videoya görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.